Bu videoda sizlerle beraber Redmi Note on bir ailesinin bence en mantıklı telefonunu, yani Redmi Note on bir S'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ve beş bin dokuz yüz T L'lik fiyatıyla almaya değer mi değmez mi? Bu sorunun cevabını çok net bir şekilde vermeye çalışacağız. Redmi Note on bir ailesinin diğer modellerine de baktığımız zaman bence Xiaomi Redmi Note on bir S şu anda Xiaomi tarafındaki fiyat performans dengesi açısından en mantıklı, en fiyat performans cihazların başında geliyor. Note on bir S özellikle kamera kısmında ve ekran kalitesi olarak gerçekten oldukça iddialı bir model. Bu videoda da sizlerle beraber detaylı bir şekilde derinlemesine Note on bir S'i inceleyeceğiz. Bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve her zaman olduğu gibi cihazla ilgili son değerlendirme kısmında da önemli bilgiler vereceğim. Bu videoyu başından sonuna kadar atlamadan izlediğiniz zaman Redmi Note on bir S ile ilgili bence aklınızda herhangi bir soru işareti kalacağını düşünmüyorum. Ola ki kalırsa da yorumlar kısmında yine yazabilirsiniz. Mutlaka cevap vermeye çalışırım. İsterseniz şimdi daha fazla uzatmadan Note on bir S'in tasarım detaylarıyla gelin başlayalım.
Tasarım konusunda Xiaomi Redmi Note on bir S, Note on bir ailesinin diğer üyelerinden biraz daha farklı bir şekilde önümüze çıkıyor. Burada keskin köşeli tasarımlar yerine biraz daha yuvarlatılmış oval tasarım hatlarıyla birlikte geliyor. Bunun dışında arka kapak cam çerçevelerde de plastik bir yapıya yer verilmiş. Ek olarak arka kapakta buzlu bir camın kullanıldığını da belirtmem gerekiyor ve biraz fazla parmak izi bıraktığını da söyleyeyim. Kalınlık ve ağırlık kısmında da Note on bir S sekiz milimetrelik kalınlık ve yüz yetmiş dokuz gramlık bir ağırlıkla önümüze çıkarken ön kısımda da delikli kamera tasarımını görürken yan çerçeveler ve üst çerçeve gerçekten inceltilmişken çene kısmında ufak bir boşluğun bırakıldığını da söylemem gerekiyor. Ekran kasa oranıyla günümüz teknolojisini yakalayan bir tasarımı burada görebiliyoruz. Kamera çıkıntısı da çok fazla değil. Telefonun rengi de hafif koyu gri tonlarında diyebilirim. Yani tam siyah değil ve gri de değil. Böyle tam arada güzel bir renk karşımıza çıkıyor. Ve bunun yanında üç buçuk milimetre kulaklık jackında Note on bir S'te yer verilmiş. Ekrandan bahsetmem gerekirse altı nokta kırk üç inç Note on bir Pro'dan biraz daha küçük bir ekranla karşı karşıyayız. Buna bağlı olarak piksel yoğunluğumuz da biraz daha artmış durumda. Xiaomi'nin burada kullanmış olduğu panel çok başarılı diyebilirim. Ekranın vermiş olduğu renkler olsun, kontrast oranı olarak olsun, orta segment bir telefonun bence daha da fazlasını bizlere veriyor. Burada D C I P üç renk uzayı desteğinin olması da bu ekranın başarılı olmasındaki en büyük etken. bin nite varan maksimum parlaklığı da Note on bir S'in ekranından alabilirken güneş ışığı altında ya da kapalı ortamlarda da bize hiçbir şekilde görme zorluğu yaşatmıyor. Tabii ki doksan hertz yenileme hızı bu ekrana konumlandırılmış durumda. Tepkisellik olarak da yüz seksen hertz'e beraber bu telefonu kullanmak daha da keyif verici bir hale geliyor. Ekran noktasında Note on bir S sizi kesinlikle memnun edecektir. Şimdi ekrandan donanım kısmına geçtiğimizde Yonga seti olarak MediaTek Helio G doksan altıyı burada görebilirken on iki nanometre mimarili işlemcimiz genel kullanımda bize herhangi bir problem yaşatmıyor.
Menü arasında geçerken, uygulamaları kullanırken ve uygulama açılış hızları da gayet tatmin edici düzeyde diyebilirim. Depolama ve RAM olarak da altı gigabayt RAM ve altmış dört yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçenekler de mevcut. bir terabayta kadar da hafıza kartı desteğimiz konumlandırılmış. Oyun performansı olarak P U B G'de en düşük ayarlarda kırk kırk beş F P S alabilirken H D grafiklerde de otuz F P S verebiliyor. Oyun içinde güzel bir deneyim alabildiğimizi söyleyebilirim ancak buradaki doksan hertzlik yenileme hızından kesinlikle yararlanamıyoruz. Bunun tabii ki de en büyük sebebi işlemcimizin ekran yenileme hızını karşılayacak bir performansı bize verememesinden dolayı. Ancak ekranımız tepkisellik noktasında yüz seksen hertz'i bize sunabildiğinden dolayı burada rakiplerimize karşı tepkisellik noktasında bir avantajımız oluyor. Yani yine de ekranın burada gerçekten bize bir avantaj sağladığını söyleyebilirim. Ancak fiyatının en iyisi diyemem. Yani bu performans gerçekten çok da iyi bir seviyede değil. iki saat boyunca aralıksız oyun oynadığınız zaman da herhangi bir performans kaybı yaşatmıyor. Fakat nadir de olsa ara ara F P S düşüşleri yoğun patlama sahnelerinde olabiliyor. Bunun dışında Note on bir S'in en az iki üç sene boyunca problemsiz bir şekilde sizi götüreceğini de düşünüyorum. Bu telefonun bence en iyi olduğu tarafa, yani kamera kısmına geçersek, ana kameramız yüz sekiz megapiksel f bir nokta sekiz Samsung'un ISOCELL H M iki sensörü, ikinci kamera sekiz megapiksel ultra geniş açı ve makro derinlik algılama kameralarına da yer verilmiş. Fotoğraf çekim kalitesine baktığımız zaman ana kamera güzel sonuçlar verirken fotoğrafların detaylarına indiğimizde de çok fazla bir kayıp söz konusu değil. Yardımcı kameraların da fiyatına göre başarılı olduğunu söyleyebilirim. Obje çekimlerinde de detayları kaybetmiyoruz. Yani fotoğraf çekim kalitesi olarak genel kullanımda gündüz de düşük ışıklı ortamlarda da güzel bir şekilde önümüze çıkıyor. Video tarafında ise yalnızca Full H D otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Ama titreşimleri engelleme konusunda çoğu orta segment cihaza göre beni şaşırtmayı başardı. Gördüğünüz gibi videolardaki titremeler minimum düzeyde diyebilirim. Renklerin canlılığı da aynı fotoğraf çekim kalitesinde nasıl karşımıza çıkıyorsa video tarafında gerçekten bir bozulmayla da karşılaşmıyoruz. Video performansını Note on bir S'in gerçekten başarılı buldum. Şimdi ön tarafa bakarsak on altı megapiksel f iki nokta dört diyaframlı bir kamerayı görüyoruz. Bu kamerada aynı şekilde Full H D otuz F P S'de E I S destekli videolar çekebiliyor. Kamera konusunda birkaç nokta haricinde Note on bir S'i gerçekten beğendim. Genel değerlendirmede bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi hızlıca bataryaya bakarsak Note on bir S beş bin miliamper batarya ve otuz üç watt hızlı şarj desteğiyle beraber kutudan çıkıyor. Ortalama bir saat on dakika civarında tam olarak bu bataryayı doldurabiliyoruz. Batarya performansı da gün içinde fazlasıyla yeterli geliyor. Çok fazla oyun oynamıyorsanız bir buçuk iki güne varan da bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Ama gün içinde çok fazla oyun oynuyorsanız ekran süresi olarak beş altı saatlere kadar düşebiliyor. Bu durum işlemcinin biraz pil tüketimini dengeleyememesinden kaynaklı. Şimdi yazılım tarafına bakarsak Note on bir S Android on bir ve M I U I on üç ile birlikte geliyor. Güncelleme desteğinin üç yıl devam edeceğini söyleyeyim. Yazılım performansı da stabil diyebilirim. Note on bir S ile M I U I on üç entegre bir şekilde çalışıyor. Hoparlör konusunda Stereo hoparlörlere sahip olan cihazımızın ses yüksekliği olarak yüksek seviyelere çıkabilse de ses performansını çok çok başarılı bulduğumu söyleyemeyeceğim. Bas ve tiz seslerin ayrımı ortalama düzeyde ama ses kalitesi kötü de değil. Sadece beklentimin biraz da altında kaldı. Yine de stereo hoparlörlerin bu cihazda olması film izlerken olsun, oyun oynarken olsun yine önemli bir avantaj olarak önümüze çıkıyor. beş G desteği olmayan Note on bir S suya ve toza karşı da I P elli üç sertifikasıyla korunuyor ve güç tuşuna entegre edilen parmak izi okuyucunun da güzel bir şekilde çalıştığını söylemem gerekiyor. Gerçekten hızlı bir parmak izi okuyucuya Note on bir S'te yer verilmiş. Şimdi genel değerlendirme kısmında alınır mı alınmaz mı tüm deneyimlerimden bahsedeyim.
Dostlar şimdi genel değerlendirme kısmında Redmi Note on bir S bana neler hissettirdi, gerçekten iyi bir deneyim veriyor mu? Bunlardan bahsetmeye çalışayım. İlk olarak ekran ve kamera kısmında gerçekten çok iyi bir cihaza karşı karşıyayız. Bu konuda beni memnun ettiğini söyleyebilirim. Özellikle kamera tarafındaki fotoğraf performansı gerçekten başarılı. Video kısmında dört K desteğimiz olmasa da Full H D otuz F P S'de E I S desteği gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Titreşimleri engelleme konusunda orta segment bir cihaza göre başarılı bulduğumu söylemem gerekiyor. Bunun dışında batarya performansı olarak Note on bir S genel bir kullanıcıyı kesinlikle yarı yolda bırakmayacak bir performansa sahip. Ancak gün içinde üç dört saat hatta daha da fazla oyun oynuyorsanız Note on bir S'in sunmuş olduğu batarya performansı bu konuda sizi üzebileceğini de söylemem gerekiyor. Burada beş bin miliamper batarya ve otuz üç watt hızlı şarj desteğiyle beraber bu cihazı çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Ancak burada işlemcimizin on iki nanometre mimariye sahip olması verimliliği gerçekten düşürüyor. Bu noktada batarya performansı günlük kullanımda bize fazlasıyla yeterli gelse de özellikle işlemciyi zorlayacak oyun veya render alma gibi işler yaptığınız zaman günlük kullanıma oranla yüzde yirmi yüzde yirmi beş civarı daha fazla bir pil tüketimine sebep oluyor. Örneğin Redmi Note on bir S'in en büyük rakiplerinden Galaxy M elli iki oyun odaklı, performans odaklı bir kullanımda batarya tarafında daha iyi sonuçlar veriyor ve ısınma konusunda Note on bir S'in gerçekten fazla ısındığını da söylemem gerekiyor. Kamera tarafı Note on bir S'in bence en büyük avantajı diyebilirim. Ancak bu cihazın en belirgin, en net eksisi işlemcisi, yani Yonga kısmı. Performans olarak çok kötü bir performans vermese de rakiplerinin gerisinde kalan, güncel olmayan bir işlemci kullanılmış. Burada en azından MediaTek Dimensity serisinden güncel bir işlemciye yer verilseydi Note on bir S'in alınabilirlik düzeyi daha da artardı diyebilirim. Bu cihaz kesinlikle alınmaz demiyorum ancak Note on bir S kendi fiyat bandının en iyisi değil. Bu noktada da ben olsaydım Note on bir S'i bu fiyat bandında tercih etmezdim. Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G, sekiz yüz altmış gibi Yonga setleri kullanan telefonlar varken Note on bir S almak bana çok mantıklı gelmiyor. Ama alırsanız da sizi üzecek bir cihaz değil. Dediğim gibi performans konusundaki ısınmayı ve yüksek performans beklentiniz de çok fazla yoksa bu cihazı tercih edebileceğinizi söyleyebilirim. Açıkçası genel olarak baktığımız zaman Xiaomi Redmi Note on bir serisi hayal kırıklığı yaratan bir seri oldu. Bu noktada da Note on bir S bence bu serinin en alınası, en fiyat performans cihazı diyebilirim. Ama bu serinin en fiyat performans cihazı olan Note on bir S bile rakiplerine göre bazı noktalarda ciddi bir şekilde geride kalabiliyor. Evet dostlar, bu videoda sizlerle beraber tüm artı ve eksileriyle tarafsız bir şekilde Note on bir S'i detaylıca inceledik. Peki siz olsanız bu fiyat bandında Note on bir S mi yoksa Galaxy M elli iki, Poco X üç Pro gibi cihazları mı tercih ederdiniz? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için de videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.